Adım Ahmet Yılmaz. Sivas doğumluyum. 1943 doğumlu. Koyulhisar Sugözü. Ama o zaman ismi Eksi olarak geçiyordu. Mesleğim ben İstanbul'a 1979'da geldim. Özel Alman Lisesi'nde güvenlik görevlisiydim. Beyoğlu eski evlenme dairesinin yanındaydık. Okul oradadır. Benim babam 1950'de mi 52'de mi geldi, yalan söylemiyorum. Daha önce geldi herhalde. İstanbul'a geldi, buradan emekli oldu gitti köye. Ben köydeydim. Babam geldi, ben köye geldi, ben buraya geldim. Vallahi çocukluk dönemimiz köy işi, köyde davar, mal öyle geçti. Vallahi eski dönemde iyidir. Benim şimdi komşularımdan iyidirim. Hiçbir kimseden kavgam yoktur. Köyümüz aşağı yukarı şu anda 300-400 hane. Köyde benim bir kimseden dargınlığım yoktur hiç. Ümraniye 98'de yerleştim. Geliş hikayem, ben kiracıydım. Buradan bir gecekondu aldım. Taşındım buraya. Emekli olunca aldım onu da. Emekli olunca da hep kiradaydım.
O zaman Ümraniye sırf toprağı, çamurdan çıkılmıyordu bile. Yani doğrusunu konuşacaksak Hasan Bey gelinceye kadar bizim oralara ayakkabıyla gidemiyordu. Ulaşım o zaman çok kötüydü, şimdi iyi. Ulaşım iyi. Yani bizim buranın ulaşımı çok iyi. O zaman vasıta yok, bakkal yok, çakkal yok, hiçbir şey yok. Şimdi her şey var. Yok değil. Vallahi başka bir yere gittiğim zaman sıkılıyorum şimdi. Yaşayanı konuşacaksam. Burası serbest, iyi. Bize göre işte, tam yaşlara göre. Ulaşım da kolay. Allah Türkiye gençliğine tavsiyem, kendilerine iyi baksınlar. Yeni devletimize Allah zeval vermesin. Yani bizim devletimiz gençlere de bakıyor ama bilmiyorlar. Daha öncesini yaşasalardı bizim gibi bilirlerdi. Daha öncesini yaşasalar bilirlerdi.